Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Renault Kadjar. Bu aracımızın sağ aynası arızalı. Şuradan çalıştıralım aracımızı önce bir. Şuradan içeriden katlayıp açmasını bir göstereyim. Sol taraf çalışıyor. Sağ tarafımız çalışmıyor. Gördüğünüz gibi takılıp kalıyor. Bunu söküp tamir edeceğiz. Bittikten sonra tekrar yeni videoyla karşınızda oluruz. Bizi takip etmeye devam edin. Merhaba arkadaşlar. Aracımızın aynasını bitirdik.
<laughs> Ben de bir şey yaptı söylüyor zannettim. Var mı bir isteğin abi? Var. Buyur abi. <laughs> Hadi kolay gelsin. Ayran veriyorum abi abilere.
Evet abi.